Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, on yedi Ağustos'ta çeşitli şikayetlerle gittiği Alanya Başkent Hastanesi'nde yeni tip koronavirüs testinin pozitif çıkması üzerine önce evinde ardından hastanede tedaviye alınmıştı. Yücel başarılı tedavinin ardından taburcu oldu. Taburcu sonrası açıklama yapan Başhekim Müslüm Ahmet Tunçkıran, Başkan Yücel'in sağlık durumuna ilişkin yaptığı açıklamada şu bilgileri paylaştı. Alanya Belediye Başkanımız Sayın Adem Murat Yücel'in on iki gün süren tedavi süreci sevenlerinin desteği ve dualarıyla sağlıklı bir şekilde geride kaldı dedi.
on yedi Ağustos iki bin yirmi tarihinde e, Belediye Başkanımız Sayın Adem Murat Yücel hastanemize Covid on dokuza bağlı bir takım rahatsızlıklarla e, başvurdu. E, biz de o tarih itibariyle başkanımızı hastanemize e, misafir ederek tedavisiyle ilgilendik. Tedavisinin on ikinci gününde, yani bugün sabah itibariyle başkanımızın genel durumu iyice toparladı. E, şikayetlerinde önemli derecede e, düzelmeler oldu. Ve bu durumda biz başkanımızı bu sabah itibariyle e, taburcu ettik, evine gönderdik. Kaldığı süre boyunca da elimizden geldiğince onu rahat ettirmeye, en iyi şekilde misafir etmeye çalıştık ve e, taburculuğunu çok şükür sağladık.
Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Mustafa Türkdoğan ise tedavinin başarılı bir şekilde tamamlanması sonrası kendisi bir süre istirahat etmesi için evine gitti. Tedavi sürecinde görev alan tüm sağlık personellerine teşekkür ediyoruz dedi.
Alanya Belediye Başkanımız Sayın Adem Murat Yücel'in tedavi süreci boyunca yakın ilgi ve alakalarını gösteren Alanya Başkent Üniversitesi Hastanesi'nin başhekiminden tüm hekimlerine, doktorlarına, hemşirelerinden temizlik personeline kadar herkese ayrı ayrı teşekkür ve şükranlarımızı sunuyoruz. Hamdolsun, şükürler olsun bugün itibariyle Belediye Başkanımız Sayın Adem Murat Yücel Bey taburcu edilmiş ve tedavisi tamamlanmıştır. Kendisi istirahat halindedir. Bu süreçte de ilgisini, alakasını eksik etmeyen, başkanımızın derdiyle hemhal olan, dualarını eksik etmeyen tüm vatandaşlarımıza da ayrıca teşekkür ve şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olun.
Geçtiğimiz günlerde paylaşımlarıyla duygulandıran Yıldız Yücel, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımında "Bir çift ayakkabı hiç bu kadar önemli olmamıştı hayatımda. Önemliymiş. Aileden birinin olmadığını anlatırmış ama hiçbir zaman farkına varmamışım. Babamız on ikinci günün sonunda hastaneden taburcu oldu. Ayakkabıları yine eskisi gibi kapının önünde. Allah'a şükürler olsun. Bu mübarek cuma günü ona kavuştuk. Yaradanım herkese böyle cumalar yaşatsın" ifadelerine yer verdi.